Arkadaşlar son derin pası da iyi at adamların arasından. Beyler, beyazın oradan gel, adamın önünden al.
Abi. Isınmadan, ısınmadan kasığınız ağrır. Buradaki uzun pasları çok sert atma. Çok sert atmayın Burak. Kasığınız ağrır. Daha idmanın başı.
İki dakika, son iki.
Aydın abi.
Allah'tan Aydın'ıydı hocam.
Aydın, Aydın! Abi ver, ver. Araba hücumu! Araba hücumu! Ver kalene! Evet. İstemiyoruz. Hayır. Bunu istemiyoruz. yedi dakika boyunca yüz altmış ile yüz seksen arası atması lazım. Siz de kısa kısa tık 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 bağlantı yapıp gidip gol atıyorsunuz. Evet, işte bu. Evet, hadi kaleye gidiyorsun. Evet, evet, evet.
At dışarı, at
At dışarı. Oyna Ramazan. Kaleci gel, gel, gel. Aşağı kaleye gidiyorsunuz. Kalede var. Kalmayın.
Yok, yok. Devam, hadi, devam, hadi, tamam, tamam.
Yanına git, yanına git. Al. Ömer. Evet, evet, iyi, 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 evet, iyi. Evet, dön at golünü artık. Evet, evet, evet. Kemal artık niye atmadı?
Bravo turuncu, bravo turuncu.
Sakin, sakin, sakin.
Yanına git, yanına git, yanına git, yanına git.
Bravo Erkan. Pas. Dön terse, dön terse. Cumali ters. Cumali ters.
Merkez, merkez.